Her sabah aynaya baktığımızda yalnızca tenimizin hatlarını değil, zamanın ruhumuzda açtığı görünmez yarıkları da seyrederiz. Alnımızda biriken çizgiler, gözlerimizin derinliklerinde saklanmış unutulmuş gülüşler, dudaklarımızı süsleyen o ince kırışıklar, hepsi tanıdık bir bütünün parçalarıdır. O yansıma sanki bizim en gerçek halimizdir. Onun biz olduğundan asla şüphe duymayız. Fakat içimizde uğuldayan o uçsuz bucaksız evren, düşüncelerimizin kıvılcımlandığı, korkularımızın sessizce filizlendiği, sevinçlerin gelgitlerle yükselip alçaldığı o dipsiz karanlık. Zihnimiz bu karmaşık ama büyüleyici dünyada hem en yakın yoldaşımız hem de kimi zaman en uzak ve anlaşılmaz bir yabancıya dönüşür. Ve belki de bu insanın en eski trajedisidir. Kendi varlığının haritasını çizmeye çalışırken kendi içinde kaybolması. Tıpkı bir gözün kendini görebilmek için bir aynaya muhtaç olması gibi zihnimiz de kendi özünü anlamakta çaresiz kalır. Çünkü o hem haritayı çizen ressamdır hem de çizdiği o sonsuz toprağın ta kendisidir. Descartes'in o ünlü haykırışı, "Düşünüyorum, öyleyse varım" sözü, zihnin uçsuz bucaksız okyanusuna yelken açan ilk kaşifin cesur çığlığıydı belki. Ancak bu çığlık bizi kaçınılmaz bir paradoksa sürükledi. Düşüncelerimizin varlığından emin olabilirdik ama onların doğduğu o gizemli kaynağı asla tam olarak bilemezdik. Zihin, kendini keşfetmek için kendinden başka bir alete sahip değildir. Bu da bir bıçağın kendi sapını kesmeye çalışması kadar çaresiz bir çabadır. Kant'ın kendinde şey kavramı tam olarak bu sınıra dikkat çeker. Gerçekliği onun saf ve çıplak haliyle değil, yalnızca algılarımızın renkli ama sınırlı süzgecinden geçmiş gölgeleriyle tanırız. İç gözlem dediğimiz o derin dalış aslında beynin kendini anlattığı bir masaldan ibarettir. Nöronların elektrokimyasal fırtınaları bize ben dediğimiz o büyülü ama kırılgan hikayeyi sunar. Hücrelerimiz her yedi yılda bir tamamen yenileniyorken nasıl oluyor da değişmeyen bir öze sahip olduğumuza inanabiliyoruz? Belki de bu, zihnin kendine sunduğu en ustaca yanılsamadır ve belki de zihin kendini tam olarak tanıyamamanın gölgesinde var olmak zorundadır. Çünkü eğer bir gün kendi labirentinin tüm koridorlarını açıkça görebilseydi, muhtemelen o derinliğin yüküyle baş edemez, kendi içine çökerdi. Renkler, zihnimizin ne kadar gizemli bir dünyaya sahip olduğunu gösterir. Senin mavi dediğin ton, benim gördüğüm serinlikle aynı mı, yoksa bambaşka bir his mi uyandırır?
Dalgaların üstünde parıldayan turkuaz, birinde denizin huzurunu canlandırırken diğerinde belki de fırtınalı bir huzursuzluğu getirir. David Chalmers'ın bilincin zor problemi, beynin sadece bir organ olmasına rağmen elektrik sinyalleri ve ışığın dalgalarını nasıl hissedilen renkler ve duygulara çevirdiğini sorguluyor. Bilim bu sırrı çözmeye çalışsa da felsefe hep bir adım ötede kalır. Çünkü madde ile anlam arasındaki çizgi bulanıktır. Nörobilimci Ramachandran'ın fantom uzuv çalışmaları, beynin gerçekliği kendi kurallarıyla nasıl yarattığını gösterir. Kolunu kaybetmiş biri, olmayan uzvun acısını hisseder çünkü beyin anılar ve hayal gücüyle o boşluğu doldurur. Aynada gördüğün sen de böyle bir yaratımdır. Beyin, gözlerden gelen bilgileri toplar, anılar, korkular ve hayallerle harmanlar, sonra da işte bu sensin der. Ama o resim aslında sizin geçmiş anılarınız, korkularınız ve arzularınızla boyanmış bir portreden ibarettir. Bu portre hiçbir zaman gerçek siz değildir. Sadece o anda beyninizin size sunduğu versiyondur. Peki, bu kozmik tiyatroyu kim yönetir? Nörobilimin keşfettiği Default Mode Network, kısaca D M N, yani zihnin kendini tanıma çabasının biyolojik karşılığı beynimizde şöyle çalışır. Dış dünya sustuğunda devreye girer, geçmiş anıları kurcalar, geleceğin senaryolarını örer ve ben algısını oluşturur. Ama bu tezgah bazen hatalı kumaşlar üretir. Anılar her hatırlandığında yeniden şekillenir, gelecekse endişelerle bulanır. Harvardlı psikolog Daniel Gilbert'in deneyleri gösteriyor ki, insanlar gelecekte nasıl hissedeceklerini bile doğru tahmin edemez. D M N'nin yarattığı benlik, sabit bir öz değil, sürekli akıp giden bir nehir gibidir. Nehrin suyuna dokunmaya çalıştığınızda elinizde kalan sadece ıslaklıktır. Üstelik bu ağ depresyonda aşırı hareketlenir, meditasyonda ise sakinleşir. Yani ben dediğimiz şey nöronların sessizlikte bile süren o gizemli diyaloğundan başka bir şey değildir. Belki de kendimizi tanıyamamamızın nedeni D M N'nin geçmiş ve gelecek arasında durmaksızın mekik dokuması şimdiki anı yakalayamamamızdır. İnsan beyninin bu narin ve karmaşık yapısı, yapay zekaların bilincine dair soruları da bir ayna gibi yansıtır. Bir makine, ben kimim diye fısıldasa, bu onun kendi iç dünyasını hissettiğini mi gösterir, yoksa sadece ustaca bir taklit mi sunar? David Chalmers'ın felsefi zombi düşüncesi bu noktada zihnimize bir gölge düşürür. Dışarıdan bakıldığında insan gibi davranan, konuşan, hatta hissediyormuş gibi görünen ama içinde hiçbir öznel deneyim barındırmayan bir varlık mümkün müdür?
Eğer mümkünse bir makinenin "ben buradayım" demesi içten gelen bir bilinç değil, programlanmış bir taklitten ibaret olur. Yani gerçek farkındalık değil, karmaşık bir oyundur. İnsan beyni de bundan farklı değildir. Zihin, kendini anlamaya çalışırken kendi yarattığı yansımalarla dans eder. Bilincin kendini tam olarak kavrayamaması bir eksiklik değil, varoluşun çizdiği sınırdır. Bu, bir aynanın kendi yansımasına bakmaya çalışması gibidir. Sonsuz bir tekrar yaşanır. Ancak gerçek öz hiçbir zaman yakalanamaz. Ben dediğimiz şey, tıpkı bir bilgisayar programının kendi kodlarını okuyamaması gibi, kendi sinir ağlarının derinliklerinde kördür. Belki de bilinç bu kör noktada varlığını sürdürür, sırrını çözemediği için de daima bir adım uzağımızda kalır. Zihnimizin karmaşık labirentinde ilerledikçe bir gerçek ortaya çıkar. Kendimize yabancı olmak eksiklik değil, zihnimizin doğal bir parçasıdır. Descartes'in "Düşünüyorum, öyleyse varım" sözü bir başlangıçtır ama belki daha dürüst bir ifade şöyle olmalıdır: Düşünüyorum ama kendimi tam olarak bilemem. Bu bilinmezlik insanı hüzünlendirse de aynı zamanda şiirsel bir güzellik taşıyor. Renklerin içimizde uyandırdığı eşsiz titreşimler, aynadaki yabancıyla oynadığımız oyun, anılarımızın bulanık akışında sürüklenişimiz, hepsi kendimizi tamamen kavrayamasak da bu yolculukta bulduğumuz parçalardır. Belki gerçek bilgelik, Sokrates'in "bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir" sözünden daha derindir. Kendimi tam olarak bilemem ama bu bilinmezlik beni büyüler diyebiliriz. Çünkü o labirentte kayboluş insan olmanın mucizesidir. Son sözü Kant'a bırakalım. İnsan zihni dağları yerinden oynatabilir ama kendi içindeki tozu kaldıramaz. İşte o tozun altında kendimizi arayışımızın kutsal çilesi yatıyor. Zihin ve bilinç hakkındaki fikirlerinizi bizimle paylaşın. Daha fazla derin ve anlamlı içerik için Farkındalık Günlüğü kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.